Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve önderi. Merhaba, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük lider ve yenilikçi devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ü daha yakından tanıyacağız. Atatürk, yalnızca Türk milletinin değil, tüm dünyanın saygı duyduğu bir lider olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Onun hayatına ve başarılarına birlikte göz atalım. birinci Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumu ve ilk yılları. Atatürk, bin sekiz yüz seksen bir yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Selanik şehrinde doğdu. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Küçük yaşlardan itibaren disiplinli ve meraklı bir çocuk olarak yetişen Mustafa Kemal, askeri kariyerine yönelme kararı aldı. Selanik'te başladığı eğitim hayatına Manastır Askeri İdadisi'nde devam etti ve burada aldığı eğitim onun hayatındaki önemli dönüm noktalarından biri oldu. İkinci askeri kariyeri ve öne çıkışı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz iki yılında Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra Osmanlı ordusunda görev aldı. Askeri kariyeri boyunca Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları gibi pek çok önemli cephede görev yaptı. Çanakkale Savaşı'ndaki üstün başarısı ise onu dünya çapında tanınan bir kahraman haline getirdi. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale cephesinde gösterdiği liderlik ve stratejik dehası savaşın kaderini değiştirdi. Üçüncü Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in kuruluşu. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı İmparatorluğu büyük bir çöküşe sürüklendi. Mustafa Kemal bu dönemde Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine önderlik etti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Ankara'da kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı olarak bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Meydan Muharebesi'nde zafer kazanarak Türk milletinin bağımsızlık umudunu perçinledi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ise Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan ederek Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı oldu. Bu tarihten itibaren Atatürk, modern, laik ve demokratik bir Türkiye inşa etme yolunda sayısız reform gerçekleştirdi. Dördüncü Atatürk'ün reformları. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletini çağdaş uygarlık seviyesine taşımak için köklü reformlar başlattı. Bu reformlar arasında en dikkat çekenlerden biri, saltanatın kaldırılması ve halifeliğin lağvedilmesiydi. Ayrıca Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı vererek toplumsal hayatta büyük bir devrim gerçekleştirdi. Harf devrimi, laik eğitimin temellerinin atılması Sanayileşme çalışmaları ve ekonomik kalkınma politikaları, Türkiye'nin modern bir devlet haline gelmesinde önemli rol oynadı. beşinci Atatürk'ün son yılları ve ölümü. Mustafa Kemal Atatürk, hayatı boyunca Türk milletine adadığı çalışmalarının yanı sıra, başöğretmenlik vasfıyla da öne çıktı. Ne yazık ki sağlığı, yıllar içinde ağır çalışma temposuna dayanamadı ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde siroz hastalığı nedeniyle Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Atatürk'ün cenazesi önce Ankara'daki Etnografya Müzesi'ne defnedildi, daha sonra bin dokuz yüz elli üç yılında Anıtkabir'e nakledildi. Bugün Anıtkabir, Atatürk'ü anmak isteyen milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir anıt mezar olarak Türk milletinin bağrında yer alıyor. Mustafa Kemal Atatürk, yalnızca bir asker değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamı, düşünür ve reformcuydu. Onun liderliği, Türkiye Cumhuriyeti'ni bugünkü modern yapısına kavuşturan en önemli unsurlardan biridir. Onu anlamak, onun düşüncelerini ve hedeflerini anlamak demektir. Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti, onun mirası olarak sonsuza dek yaşayacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Eğer Atatürk hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, aşağıdaki kaynaklara göz atabilir, yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.